Ben okeyim abi. Ben her ikisine de okeyim.
Alalım o zaman.
Dropluyorum.
Tamam, alalım.
Tamam o zaman alalım.
Ha, Fiddle falan çekersin en kötü ya aşağıdan.
Alalım dinle.
Aynen, benim de çok pikim var abi.
Bir de şey, adamın iki iyi partnerini banlarız. Bizim kompa her türlü pick oluyor zaten. Ne diyorsunuz? Adam buradan top'ı matchlerse.
Yani.
Last pick
Adamın iki...
Yine.
support atacaklar. O yüzden Braum banlayabiliriz bence.
Ya Braum ban bence. Adam buradan Braum almıyorsa %100 banlayalım. %100. Sanki fight başlatamıyorlar beyler adamlar.
Ölümsüz efsane Kai'Sa.
Sıfır. Sadece disengage istiyorlar gibi geliyor.
Evet.
Fight'ı bizim başlatmamız lazım.
Aynen.
Ben gözümü kapatayım o zaman. Hook atayım.
Oy ya.
Heh.
Bayağı push'um var midde şu an.
Okey.
Kim işin var burada? Burada bir şey yok. <clears throat> Hook atabilirim. XP almaya çalışırlarken. Çünkü alamıyorum.
Raptor alıyor. Topu petliyor.
Bakarım orada atarsan herhangi bir zaman.
Bakmaya çalışıyorum. Okey, şu an bir pozisyon yok.
<coughs> Wave'leri kötü kalacak baya.
Biz 3 olamayacağız ama sanki.
Ha, bir şey olmaz ya.
Var mı ki? Nereye de çanklı. Buna dive bile çıkabilir bu arada. Flash atmak ister mi?
<clears throat> Deneyebilirim.
Kim var mı?
Var flash'ım.
Bot scuttle'ı alacağım. Zinza şu an topta Asım abi.
Evet, ben adam zorluyor.
Öldün galiba.
Yok ya.
Okey.
Aa, o da öldü ama Bird.
1'e 1. Evet.
Aa, ölmedi lan. Neyse tipim var.
Oo.
<laughs>
<clears throat> Bir saniye sen.
Alistar bir ihtimal mid olabilir. 4 ol da XP'ni almaya geleyim sana.
Aldım.
Tamam, bir tane daha al sana. Geliyorum.
Mid'in wave'i bayağı shit bu arada. Gank bakılabilir.
Completing yok.
Bottaki totem bitiyor bu arada. Geleceğim bir daha.
Bir lens atacağım şuraya.
Vayne'in price'ı var bu arada şu an.
Alalım.
Ona bakabilirsiniz bu arada Zinza'ya. Flash var mı Zinza'nın?
Ben yürümeyeceğim ya oraya.
Asım abi biliyordur.
Var.
Design flash'ı var galiba.
Asa. Tamam.
Yok mu lan? Oğlum yok galiba.
Dojalım ya oğlum
Burada Alistar sanırım, emin değilim.
Vayne'in price'ı var bu arada. Ben yürüyemem.
Tamam bekledim.
Ben yürüyemem.
Öyle.
Yürümüyordu ama.
Ben de.
Alistar'a baksana.
Çok iyi değil. Ben gelemem. Ben gelemem. Yürümeyin. Vayne geliyor.
Çok iyi değil. Ignite koydum. Birebir olursa okey.
Okey. Ya birebir olmayacak ki abi.
Ulti atınca uçacağım.
Ben ok attım Xin Zhao'ya.
Ulti atınca uçabilirim.
Ben geliyorum onlara, geliyorum. Devam et, devam et. İlk ben geliyorum.
Xin Zhao'ya bakıyoruz. Xin Zhao'ya bakıyoruz.
Hwei'nin pozisyonu çok kötü. Hwei'nin pozisyonu çok kötü.
Hwei çok kötü, Hwei çok kötü.
Flash atacak.
Xin Zhao kessene.
Xin Zhao içeride.
Tamam.
Güzel.
Okey, güzel.
Ben
Asist alamadım ya.
Krug'ları alıyorum.
bota TP atacağım.
Bilmiyorum. Şu an bilmiyorum Alistar'ın nerede olduğunu.
Tam Jax burada. Ben pushlayamam burayı.
Arkandayım. Xin Zhao top side olması lazım.
Topa gelmesine gerek yok Alistar'ın ama bizi...
Top crashleyebiliyorsun değil mi?
Evet.
Okey.
Kontrollüyor muyum acaba?
Tutuyor hala.
Alistar'ın nerede olduğunu bilmiyorum. Alistar bence topta. Xin Zhao belki Krug'ları openlamıştır.
Bana base lazım.
Topta fight istiyor olabilirler.
Gelirse bakacağım.
Sen gel. Ben base basıyorum.
Bizim karakterleri de oynayabilirler bu arada.
Ben kamplarımı almak istiyorum ya galiba. Drake'i verebiliriz. Başlarlarsa.
Tamam, ben kendimi botta göstermedim.
Ultim var.
Alistar safe vision aldı. Alistar korkuyor.
Lazım bana midde kanka.
Bakacağım. Aynen geliyorum.
Item yok Yunara'nın bu arada. Direkt hani fightlanabilir de.
Hwei miss bu arada. Nerede bilmiyorum. Okey mid.
Drake'e başlamazlar o zaman ya.
Xin Zhao mid. Bot. Xin Zhao bot.
Ninja bot.
Hı.
Flash bakıyor bana Alistar. Pushluyorlar.
Ben buraya...
Botta 3 ve 3 atabiliriz istiyorsanız.
Tamam. Bir dolanacağım ben bir.
Win bence.
Alistar hala 5 level. Korkmana gerek yok bu arada.
6 oldu Alistar.
Alistar 6 ya. 6 olmuştur.
Tam şu an 6 oldu.
Aynen. Burada vision'ları var. Lens'im yok benim. 17
Şu an Xin Zhao çok pressure hissediyor. Drake'e başlamış. Köftem.
Ben kaçtım direkt kanka.
Zin mid'e yürüyecek. Matchlemek istiyor mu Alp? Gerçi. Kamp al ya, bir şey yapmam. Arkamdan yürüyecek sadece.
saniye sonra büyük.
30 saniye ultim. Yunar'ın flash'ı yok.
Niza top.
Xin Zhao'yu görüyoruz.
Nereye bakabilirsin Monkas? Xin Zhao Krug'lara giderse şu an burada agresif oynayabilirsin.
Alistar nerede?
Baksana şuraya.
Base'den geliyor şu an. Base'den bir
Topta savaşıyorum
Aa.
Tanklayabiliriz.
biraz.
Tanklayabiliriz.
ulti atmak istemiyorum.
Ghost attı.
Tamam.
Rıza goleminde.
Item'ımı openlıyor ya. Sal bunu, sal bunu, sal bunu, sal bunu.
Hwei'yi görmüyorum.
Güzel görüyoruz.
Item'ım bitti, tamam.
Botta da playleri yok. Topa dümdüz koşabilirsin şu an Sergen top wave için.
Alistar bot'a openlıyor sanki dümdüz.
Pushluyorum ben, pushluyorum.
Dümdüz topa koşsanıza top clear alalım.
Yetişemeyecek. Yetişemeyecek.
Yetişemiyor değil mi?
Top clear alalım.
Tamam.
Bir de mi köfte mi geçecek? Nasıl yapıyoruz?
Agresif oyna abi. Aynen bir de köfte geçer.
Gel gel.
TP'si falan da var.
Aa öldü bu, öldü.
Geri devam edebiliriz.
Flash'ı var ya. Ha, güzel.
Okey.
Okey.
Şu an bile dönebilirsin Sergen istiyorsan.
Ben en kötü flash atacağım.
Geri çıkarsan bayağı iyi.
Tamam, ben de okeyim. Ben de okeyim. Ben de okeyim.
Bazı Sergen bir şeyler yapıyor. Bunlara ulti.
Nice.
Öldüm ya.
Belki. Lan.
NT.
W atabilir miydim acaba? Oto atamazdım o zaman da. Yunara flash bariyer, Alistar flash bariyer attı. İkisi de ulti attı bir de. Tapta bir şey yapıyorsunuz diye Alistar'a ulti attım ben de.
Ben pushluyorum.
Bir şey olmuyormuş galiba.
Botta kayışacak bak.
Fight var. Mid'e pushlayacağım. Bot openladılar.
Bot.
Xin Zhao bot.
TP'm var da atamam oraya.
Tüh, kaçardım aslında.
NT.
Az. Xin Zhao size geliyor. Botta savaşmak istiyorlar. Bakabiliriz bu arada fazla deepler.
Plant de geldiler.
İyi duruyor, iyi duruyor, iyi duruyor.
Çok deep gitmeye gerek yok.
O bana, ben çok girdim.
Tamam.
Asım abi sendeyim.
Oldu. İyi değil.
Öleceğim ben.
Kötü ya. Kaçan kaçsın bence.
Girmeseydim keşke.
Flash'im yok. Ben yaklaşamam daha fazla.
İyi misin?
Atakan'a
Öldü yok, o da öldü.
Ha, iyi değilim.
oynarız bence. Oynayamaz mıyız Atakan'a?
İpim var 30 saniye.
Başlayacaklar.
Ferit'in canı yok ama hiç.
Sal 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 sal.
Flashları geldi.
Topu pushlayacağım free.
Hadi girdi şey.
Trollemeyin.
Öyle engage atma ama.
Ben trolledim.
Ben girmiyorum. Bana girebilirler onlar.
Her zaman tamam.
Tamam, kule gidecek galiba.
Tutarız bence.
Bu wave'de yürüyebilirim.
Defendleriz, defendleriz.
Ve ben de middeyim, tutarız.
Defendleriz, defendleriz.
Base atacağım.
Sadece Alistar top olabilir galiba.
Sonra oynarım.
Xin Zhao base atmış. Durmuyor botta sanırım. Ben de base atacağım birazdan.
Biri var burada, büyük ihtimal Alistar.
Derivation cooldown.
Ya da Hwei de olabilir.
Alistar o sanırım. Alistar, Alistar.
Botu kesebilir miyiz Sergen?
Bota mı open'ayım direkt? Midi catchleyip gelirim.
Bir tık bakabilirsin.
Mid openlayabilirim ben.
Midi catchleyeyim.
Mid openlayabilirim istiyorsan.
Botu önde pushluyorum bir tane wave.
Gerçi topa da gitmiyorum. Bir wave vision alabiliriz. Wave matchleyecek mid'e.
Ha bana giriyorlar.
Daha burada bakıyorlar.
TP'm var.
Bakıyorum ben de, Xin Zhao'ya baksana.
Yunara first. Karşı bot first. 3v5 olacak bir süre sonra.
Çıkabiliriz, geri çıkabiliriz.
Bota doğru oynasanıza. Bot kuleye doğru oynayın. Bot kuleye doğru oynayın.
Benim E geliyor.
Devam ederlerse oynarız bu arada.
Flash'ım var. Benim flash yok, benim flash yok.
Alistar'ın flash'ı var. Alistar'ın flash'ı var.
Oynasana, oynasana, oynasana.
Dikkat edin. Alistar. Alistar ulti attı.
Yavaş oyna.
Benden uzaklaşın.
Kalkan vereceğim.
Sergen biraz deyip.
Ha, hepsi flash attı bu arada.
Bizim canlar çok az.
Sakin sakin oyna.
Belki ölür biri.
Nice.
Oynayamıyoruz.
Okey.
Bende TP var.
Okey.
Birebir okey. Burada fight edebilir miyiz? Buraya baksana, trollüyorlar, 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 trollüyor, trollüyor,
Bakıyorum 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 bakıyorum.
Girebiliyor musun? Gir gir oraya.
trollüyor, trollüyor.
Flash yok Alistar'ın.
Alistar'a bak.
Flash yok. Alistar'ın flash yok. Alistar'ın flash yok.
Asım abi şuraya bakabilirim.
Ben dalıyorum bu arada agresif.
Bak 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 bak, Asım abiye bak, Asım abiye bak, Asım abiye bak.
Bakabilirim. Asım abi buradayım. Oynayamıyorlar.
Yunara'yı
Benim
Geliyorum, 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 geliyorum,
ultiledim.
canım az.
geliyorum, geliyorum.
Yunara'yı ultiledim.
Oyna, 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 oyna.
Bana yaklaşmayın.
Bende can yok pek.
Manam yok, manam yok.
Yunara'ya bakarım.
Yunara'dayım, Yunara'dayım. Kimse Yunara.
Yunara'yı hook attım. Yunara'yı hook attım.
Güzel. Ben
Dikkat edin. Hwei'ye
Manam
base TP
dikkat edin.
yok, manam yok,
bakacağım.
Hwei'ye dikkat edin.
Ben öldüm, ben öldüm.
manam yok, manam yok.
Tamam. Ben base TP bakacağım.
Xin Zhao fightlayamaz bu arada. Xin Zhao bayağı low.
Tekrar yapabiliriz, tekrar yapabiliriz.
Xin Zhao 1 HP. Hwei'yi bayağı pokelayabilir bu arada,
Ben bunlara dalacağım
Bilmiyorum.
dikkat edin.
direkt burada bu arada.
Bence turnlememiz lazım olabilir.
Ama tanklamam mı gerekiyor benim?
Çok iyi durmuyor.
Hwei'yi poke yiyeceğiz. Hwei'yi poke yiyeceğiz. Hwei'yi poke yiyeceğiz.
Ben fightlasana, fightlasana, fightlasana.
Aynen fightla.
V burada büyük belki.
Random at. Okey.
Blind hook attım aynen.
NT. Tamam, base at bence.
Al ya, evet.
Benim base atmam lazım, evet.
Botta çok wave var ya.
Buraya belki deneyebilir Hwei'yi, dikkat.
TP geldi.
Nash side aldılar.
Neştemizleri var bu arada.
TP'm var.
Pokluyorum adamları, yapamayacaklar asla.
Miss bu arada.
Girebiliyor muyum? Girebiliyorum.
Jax da olabilir.
Nash side aldılar.
Neştemizleri var bu arada.
Pokluyorum adamları, yapamayacaklar asla.
Tam botta kimse yok.
Jax topta gösteriyor. Hwei'yi görmedik sadece.
Bir daha pushlayalım.
Bu ne?
Oo,
Bu ne?
Zinza deep, Zinza deep,
Bu ne?
Yunara'da
Bu ne? Bu ne?
Zinza deep, Zinza deep.
Bu ne? Bu ne?
Yunara'ya bak. Yunara'ya bak. Yunara'ya bak.
Zinza'ya geliyorum, Zinza'ya.
Yunara'yı flankliyorum Sergen, bana bakabilirsin.
Bakıyorum bakıyorum.
Yavaş oynayın, o Zinza'yı öldüreceğiz.
Zinza ultisi yok. Yavaş oyna, yavaş oyna.
Hwei TP attı.
Flash atmak istiyor.
Ya sen
Redemption.
Bana bak, bana bak.
yardım et, yardım et, yardım et.
Güzeldi.
Zinzale,
Sana yardım et.
Geliyorum.
Zinzale, Zinzale.
Geliyorum geliyorum. Oyna oyna, flash yok.
Flash'ı var bunun.
Devam et, devam et.
Çekeceğim mi?
Flash'ı yok,
Nash değil mi?
TP'm var, base TP'm
flash'ı yok, flash'ı yok.
Nash belki.
var.
Yetişemiyorum.
Çık.
Çok gitme, çok çok gitme, çok gitme. Neşe alalım.
Tam neşe aldım.
Base TP atacağım.
Ace tip at.
Jax top side'daydı.
Zhonya'm var bir tane daha.
Dikkat edin.
Var mı lens?
Hüve'ye dikkat edin, Hüve'ye dikkat edin, Hüve'ye dikkat et.
Skill'leri.
Şuraya ward atsana bir tane varsa. Evet.
Attım ama tipin iyi değil.
Jax tam bot side'da Jax.
Asma, bloklamaya çalış Hüve'yi.
Midi defleyebiliyor. Midi verdik ya.
Yo, mid'e gittiler.
Tam mid 2 defendememiz lazım. Köfte git.
İki devam ederlerse ölürler.
Geç gitmiyorlar.
Edemezler, etmeyecekler. Bota doğru gidiyorlar.
Okey, topu ittirelim. Mid itir, mid itir, mid itir.
Ben poklayacağım, bekleyin.
Mid'i
Sergen mid itir.
Tamam.
ben iterim mid'i aslında da Sergen değil.
Bu biraz deep, bunlar bir deep, bunlar deep.
Biliyorum.
Baksana Zinza trollüyor,
Abi Zinza'ya baksana.
Zinzaytliyor,
Keserim iyi bayağı.
Zinza trollüyor.
Zinzaytliyor, Zinzaytliyor.
Ultisini first'la, ultisini first'la.
Jax bende, sıkıntı yok.
Sadece fronta vur, sadece fronta vur.
Ward attım.
Baksana Zinza tekrar.
Derine gitmiyor, derine gitmiyor.
Yunara ultisi yok.
Aim var.
Baksana bana.
Yunara flash yok. Yunara flash yok. Yunara flash yok.
Alistar'ı kes, front'u kes, front'u kes.
Ben bayağı patlattım
Hibe'nin ulti.
Kazanıyoruz
burada.
Öldü öldü.
gibi.
Win win win. Hook atacağım Hibe'ye.
Jax'i.
Hibe'ye baktım. Hibe'ye baksana abi. Asım abi.
Hüve'ye bakıyorum, Hüve'ye bakıyorum.
Oğlum FPS'im 80 lan.
Wait. Wait flash öldü.
Ha benim de kanka.
Mid'den bitirebilir miyiz? Mid'e gel.
Biter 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 biter.
Topa tipi top daha iyi.
Yeter ya.
Mid daha mı iyi? Top daha iyi. Topa gelsene.
Fark etmiyor, fark etmiyor. Tam
Wave'imiz var.
Tam topa geliyoruz, topa
Daha iyi ya.
Ben bu adamı oyalayacağım.
geliyoruz.
Wave yok mid'de.
Siz gidin. Tamam ben oyalayacağım oyalayacağım.
Burayı kim kesti la?
Neyi? Beni mi? Jax Zinza.
Karşıya
Belki base atmış olabilir Jax. Emin değilim.
Tipi attı tipi.
TP attı.
Hızlı base.
TP mi atıyor? Okey, yetişemiyorum.
Bu ne lan?
<laughs> Bana hiçbir.
Bana hiçbir.
Yakalayamıyorum oğlum adamı, ne yapayım? Plant'e bastı.
Sıkıntı yok. Ona demedik ya. Çok low diye dediler.
Ya.
Beach'i.
Sağ ol.
İyi.
Nice.
Ah! Bok gibi oynadım ya.